Hoşçakalın.
Yanlış yanlış.
1 lira var mı?
Ha.
1 lira.
1 liran var mı? 1 liran var mı?
Lollipop da var. Lollipop.
Aa, o zaman geliyor.
Ne yapacağız? Bak geleyim mi arkanızdan?
Bak
Yoldan adam topladık. Gel. Gel gel.
Yadırgamıyor da ya.
Sığar mısın lan?
<laughs>
Aga durun. Aga videoya bak. Aga durun be. Hayır ya.
Sessiz kızlar.
Evet evet.
1, 2, 3. Döner yiyeceğiz. <laughs> Döner yiyeceğiz.
Resmen bir şey söyleyeyim mi? Korkuyor abiler diye şey yedim.
Nerede lan?
Merhaba abi.
Sen de hoş geldin yürüyen kamera.
Hoş bulduk. <laughs> Eyvallah.
Bak keskin. Vallahi patlatırım ha.
Şimdi hanginiz fakir fukara? Kim kime, kim bana geçiriyor?
Ben.
Tamam sen yakıtımı doldur, ben size alayım.
Bu adama gariban diyorsun.
500 R7'si var.
R7'si var.
500
14 Pro Max'i var. Şu gömleğe baksana.
Aralarında en fakir benim, gösterecek hiçbir şeyim yok.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bırak ya bırak.
Et lokantası var puştu.
Sen şu an
Neyin var?
Bak şimdi bak bir şey diyeceğim, bir dakika bak.
Söyle.
Fırını var, lokantası var.
Ama bir R7'm yok.
Adam YouTuber zengin.
Ben?
Burada benim hiçbir şeyim yok yani. Sen de
65 bin lira borcum var lan benim.
Merhaba.
Merhaba.
No 1'e benzemiyor mu? No 1.
Hayır be. Hiç alakası yok.
Abi benziyor bu arada.
Sakal saç benziyor ya.
Ben daha seksiyim.
Babaannenizin mikrofonunu mu çalmışsınız?
Evet.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Atam ve silah arkadaşlarına sevgiler. Egemen nereye kaçıyorsun? Abicim tanıştırayım bak kamera.
Kaçmıyorum.
Yeter artık, sen de Snapchat mi kullanıyorsun hala? Kilometren kaç?
Kilometre.
Ya.
8600 lan, sıfır lan bu. 8600 kilometre.
Temiz erkek.
Temiz erkek. Bir kere konuştuklarının kilometresine bakabilir miyim? Mesela 167 bin. 200 binde motor iniyor.
Dur.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Alayım bir zahmet.
1, 2, 5 kişi.
4, 5.
5 tane tam soğan domates.
Soğan domates olmasın birinde.
Benim mi derken?
Niye?
Yok çöpe at.
Tam bir tane yeter herhalde. Oha oğlum çok güzel lan. Abi yemeden nasıl duruyorsun burada?
Duruyoruz ya.
Bir de ayran da alırsın.
Bir de ayran kilitlediniz yani.
Tabii lan. Öderiz biz sana ya.
Ya oğlum.
Bunun hepsini bana girdirecekler. Çok üzülüyorum. İnşallah çok girmez. <laughs> Kaç ayran? 1, 2, 3, 4, 5. Sayamadım. Tamam. Vallahi mı? Abi hayır ya. Abi mi diyorsun abi? Evet. Oğlum utandım lan.
Ne oldu lan?
Borç yok diyor.
Ben Soğuk su içiyorum üstüne bunu.
Nasıl yok? Vallahi.
Tamam.
Şurayı da çek. Trabzonspor'u da çek.
Evet, verin.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sade olanı kağıdı yırttık, tamam mı?
Tamamdır.
Evet.
Eyvallah abi.
Bedava verdiler lan.
Utandınız mı?
Hey ya. Vallahi bedava verdi, çok utandım ya.
Rol yaptı lan. <laughs> Bir de profesyonel oynadı ha.
Hiç bozuntuya vermiyor.
Yemin ediyorum 10 numara tadı var. Instagram yorumlarında çok acayip yorumlar vardı. Hiçbirine kulak asmayın. Bak vallahi gelip deneyimleyin. 10 numara tadı var bak. Oğlum horonu çıkaracaklar ama ben bilmiyorum. <laughs>
Zaten rezilliğin güzel. Git git.
Lan geç. Ben de
Abi sen de
Sen de gel o zaman.
bilmem oğlum. Abi sen oynasana benim yerime, ben bilmiyorum.
öyle tabi.
Sen de gel o zaman.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Abi geç. Uşaklara eşlik et, yürü.
Bir yere, bir göğe, bir sağa, bir sola.
Yakasından aşağı astım boncuğu bırakmam, alacağım çok sevdim gel. Ben alıştım tadına.
Ben abi bitti. Ya abi bitti. Kaç dakika dönecek? Hayatımda kadar utanmamışım.
Lan.
Ali bu konuda oynat Tamam mı?
Ha. Bravo çocuklar. Bravo.
Abi öyle olur mu ya sabaha kadar?
Harika. Gelin otur bakayım, çay söyleyeyim size, gelin.
Bayağı eğlenceli. Abi gitmişler yanıma şu öküzü koymuşlar. Kol kası yaptım ya.
Bak bir dakika bir dakika.
Salla diyor, kolu sallamıyor ya. Bana diyor ki sen kimsin benim kolumu sallıyorsun.
Gelsene. Gel gel.
<laughs>
Terini göstereceğim, terini.
Vallahi ya.
Nasıl terlemiş?
Oğlum böyle kolumu sallattırmıyordu bana. Ay özür dilerim. Terledim biraz ama. <laughs>
Aa dur, sıkıştım burada şu an. Ha?
Çocuklar sandalye çekin.
Oğlum ben de oturmayayım o zaman. Teşekkür ederim. Rica ederim. Çok iyi ezbere biliyorum hepinizi. Trabzon'dan üzerine yüksek lisansım var. <laughs> Ne biliyorum yani.
Seneye.
Aynen her şeyi biliyorum yani.
Niye ben bir Trabzonluyla konuştum. Beni öldürecekti. Ben ayrıldım, kendini öldürmeye denedi.
Öyle de psikopatsınız işte.
<laughs> Sağını solunu belli.
Öyle de ülkenin en ters yönü yani. Dalga geçiyorlar. Ardahan'da petrol bulundu. Tüm ülkeye 5 TL, Trabzon'a 90 TL. Tamam mı? Bir de şöyle bir şey var bak. Üniversiteye gidince insanlar nerelisin diye sormayın. Kırıcı olabilir. Bazılarımız Trabzonlu ve Trabzon'dan gelmiş olabilir. Evet biraz mal olduğumu şurada fark ettim. Şu hayatımda horon tepmeseydim mal olduğumu öğrenmeyecektim.
Şey, Trabzonlu etkisi.
Horon tepilmiyor yalnız bu arada.
<laughs>
Horonu oynayacaksın. O horon oynandı.
Tepmedi mi?
Tepilmedi. Tepme diye bir şey yok. Ne tepmesi ya? Horon oynadık.
Oynanıyor. Tamam mı? Oynanıyor ulan.
Ne tepmesi? At mı bunlar?
Önemli hassas nokta.
Ne olur oynanıyor deyin, dövecek beni.
Bunlar at mı?
<laughs>
Trabzonlu bunlar.
Hassas nokta neymiş?
Oynanıyor.
Oynanıyor.
E niye halk ağzına öyle tepme diye kaldı?
Tepenler neymiş?
Tepme diye bir şey yok abi. Ne tepiyoruz biz? Eşek miyiz insan tepelim? Öyle bir şey yok.
Abi ben yumuşattım at dedim. Sen ne dedin ya? <laughs>
Ne yaptın?
Oynadık. Oynadık.
Az önce oynadık.
Oynadık.
Yanlış olmasın.
Yiyorsa tepti de. <laughs> Oynadık.
Sıkıntı olmasın yani. Sıkıntı yok.
Kız almaya gidiyoruz abime de.
O da Trabzonlu.
Trabzon'dan.
Allah'ını seversen.
Allah Trabzon'dan. Arkadaşlar Lazlar Kürdüsü görmüş haldir bu arada.
<laughs> Nazar Kürt.
<laughs> Bak net bak.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Görmemişim.
Hayır, biz deniz görmemişiz.
Ha öyle de orada açıkla yani.
Siz su görmüşsünüz.
Bak sıkıntı olacak, tersimde oturuyorsun ha. Vallahi solumdasın bak.
Bak şöyle olacak. Et yemeğe yedik, canımızı yediler. Bak böyle bir başlık çıkmak istemiyorum.
Aynen. Atacağım onu başta.
<laughs> Şey Trabzon bayrağı gelecek böyle üstünde duruyor.
Öpüyor böyle.
<laughs>
Saatimiz bile kemendi.
Oğlum pili çabuk bitiyor.
Bir daha takarız, ne olacak?
Silah tutuyorlar. Çalış lan. <laughs> İçerideki son pil darbesine böyle çalışıyor. Ne yapayım? Div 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 div. Abi sizin merminiz hızlı da benim de topuklarım hızlı ha. Söyleyeyim yani. Öyle bak öyle güçlü yumruklarım yok ama çok hızlı topuk patilerim var, öyle uzaklaşırım hemen olay yerinde.
O iyiymiş, o iyi bak. O güzel.
Aynen rol. Onun kedi.
Kedi oğlum, kedi lan. Bak ne yazıyor burada?
Bezdum'da. Ha böyle boş boş konuşanlardan bezdum. Eve gidin diyor eve.
<laughs>
Bize o bize. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak,
Ayağınıza sağlık.
Allah'a emanet olun abi.
hoşça kal abi. Allah'a emanet ol abi.
Hadi güle güle. Sağ olun.
Elinize sağlık.
Hoşça kal abi. Allah'a emanet ol.
Bak bir de takipçi kazandırdık sana ha.
<laughs> Tamamdır abi. Eyvallah.
Ona göre bak.
Tamamdır. Allah'a emanet ol.
Gondolya'ya dikkat et, vurdururum ayağını.
Tamam.
<laughs> Tehdit mükemmel.
Yetişirse eğer kurşunuzlarıma.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi Allah'a emanet ol abi.
Biz döner yedik.
Aga değil bir şey işte. Aynısının bir farklısı olsun.
Biz döner yemeğe mi geldik demiştik.
Ot yemeyin, et yiyin.
Ot yemeyin, et yiyin. <laughs> Ne oldu lan? Bakma lan sağına soluna. Bakmayacaksın lan.
Utanmayacaksın oğlum.
Ben sunroof'tan dışarıda gitmek istiyorum. Ne yapalım?
Ne?
Direkt kafayı sunroof'tan çıkarıp öyle gideceğim.
Öyle bir özellik yok kardeşim.
Ben senin kafayı sanattan çıkartırım.
Oğlum arabayı kilitlemişim. Aa! Giderken kilitlememişim lan.
O ışıkları yaktın söndürdün mü? Aferin koçum.
Aç şunu, bin arabaya. Bursa yollarına muz atmışlar. Arabanın kıçı kayıyormuş öyle diyor.
Hadi bakalım.
Yani.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Bazıları böyle kötü yorum yapmış. Bazıları gelin yiyin. Gerçekten çok güzel.
Mido Burak'la VS yarışı teklifi ediyorum. Otobanda kalkma
Oy.
Tamam bekle.
teklifi ediyorum.
Yeni araba getireceğim zaman yapalım.
He?
Ama R7 yer oğlum ya. Hayret. Bu babama bunu yapıyordum ama uyumasın diye sabaha kadar konuşuyordum. Bugün beni var ya babamla yolculuk eder gibi ettiler. Sen nerede senin ev? Para mı çekeceksin?
Hı hı.
Ha?
Aha.
Ne parası?
Öyle pis pis gülme.
Niye? Allah'a emanet ol Egemen'im.
Arkadaşlar.
Aga görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Ya var ya halen lanet lanet okuyorum şu horonda senin yanına geldim diye ya.
Bırak lan, bırak lan.
Kardeşim ne yapayım? Ya gelmiş bana dürtüyor, şey yapıyor beni.
Kolum var ya tutuldu. Aa, baş belalarına bak.
Ondan sonra. Yavaş ol, yavaş.
Gel gel.
Şuna bir şaplak atsam şuradan. Buraya gel, kaçma.
Çık Tarzan, çık çık çık. Çık.
Sana bir şaplak atsam şuradan var ya. <laughs> Arabadan ineceğim ben şimdi.
Gel gel.
Yok yok, şuradan ineceğim. <laughs> Ben şuradan ineceğim. Şunu tutun lan.
Oğlum. İnsani. Yılan. <laughs>
Ya aga ya.
Oğlum sigara bak.
Sen şeyde gazı komple açtın mı?
Ne olacak oğlum? Değer.
Bak bakayım aga.
Benim değmeyebilir ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değer oğlum, değer.
Değmiş işte oğlum. Ama manita olsa arkamda çok pipime bastım.
Evet ama.
Oğlum düşecekler lan, motoru gidecek ama.
Aga harbi.
<laughs>
<laughs>
Böyle aga harbi oğlum kaç kilosun?
Oğlum durun lan.
Ananı sikeyim.
90 kilo.
Bu kaç kilo lan?
Bunun hayalini kuran kaç kişi var biliyor musun?
Aa, bu çok, çok korkunç bir şey. 90 kilo karının mı hayalini kuracağım?
İşte ben... <laughs>
<laughs>
Yok oğlum onlar kuruyor.
Ha, senin hayalini.
90 kilo Egemen boz.
Bak elim ileride duruyor, niye biliyor musun? Patlayacak çünkü birazdan yumurtalarım.
<laughs> Egemen bastıkça işte ben böyle oluyorum.
Oy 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 oy.
Yolda böyle gidiyor.
Oğlum sen motora basıyorsun, arkadan da bu sana basıyor. Ne anlamı kaldı?
<laughs> Yok adamlar onu düşünmüş bak. Burada yarım metre bir boşluk var.
Yakıt aldın mı?
Aha.
100 liralık aga 2 litre.
Ciddi misin ya?
Utanmadın mı lan sen bunu alırken? Utanmadın mı?
Aga yanımda fullersen sana ağır gıcık olurum, haberin olsun.
Baba ya 700 lira 800 lira girecek ona, bir şey girmeyecek ki. Ama benzine fullersem 3000 lira gider.
Aga ben bunu 2 gün önce fullledim. 2 günde bitti benzin.
Kaç litre alıyor bu depo?
Çok sürüyorsun sen çünkü.
Egemen bunun için
13,5 litre.
Ay 13,5 litre mi?
çalışma kararı aldı.
Lan ne güzel lan.
Aynen öyle.
Benimki 100 kilometrede 15 yakıyor araba. Satmak istiyorum, kurtulmak istiyorum.
Aga biz bize diyeceğim de öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Aga 350 lira. 350 bin lira aga.
Satılık F30 diyorum.
E34.
Satılık E34. Çık lan şuradan.
Abi sahibi benim, sahibi benim.
<laughs> Çık. Satılık E34.
300.
<laughs> Kırıldı.
Oğlum bunu ne yapıyor?
<laughs> Egemen buradan hastaneye gitmek istemiyorum aga.
Tamam.
Estetik burun sorunsalı.
Heh tamam.
Tamam mı aga?
Oğlum bu ne? Çok korkunç.
Aga bak.
Ay şunu.
Oğlum. <laughs>
Oğlum çok iyi duruyor bu arada.
Kapat kapat. Bak bak bak.
Aleykümselam kardeşim. <laughs> Oğlum bin artık şu motora. Baş belası.
Oğlum dur dur. Egemen tarz bineceğim. Bak şimdi.
Aga.
Bak bak tarz yapacak bak.
Dur.
Çek lan o pis motorlu dedenden. <laughs> Kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet. <laughs> Hah bindi sonunda. Bu ya, bunun için mi durduk bir sabahtan beri?
İn lan.
<laughs> Artık biz gidelim. Egemen'im.
Lan sivil polis zannettim ya.
Allah'a emanet ol.
<laughs> Zannettim sivil polis.
Afiyet bal şeker olsun bir tanem.
Alma lan.
<laughs> Evime geldim ha. Ben artık evime gidiyorum ha. Size bir veda konuşması yapayım mı? Vedaların gerçek vedalar otogarda değil, noterde olur. Çek. Oğlum beni çekme, ben enstrümanım.
Görünmüyor ki hiçbir şey. <laughs> O yüzden seni aldım. Bari enstrüman görürsün.
Eskiler Dur. Eskiler yaşanmaz. Sadece hatırlanır. Anladın? Çek. Di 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 di.
Görünmüyor ki hiçbir şey, simsiyah. <laughs> Hadi gel.
Denedik işte. Şimdi bak bak. Şimdi olacak bak bak. <clears throat> Sen bir deniz, ben bir gökyüzü. Yansımak serbest ama...
Serbek.
Bir dakika.
Tabii ya.
<laughs> Tam bir dakika. Sen bir deniz, ben bir gökyüzü. Yansımak serbest ama kavuşmak imkansız. Anladın? Çek.
Yine bir şey olmuyor kanka. Kamera odaklamadı.
Kanka o ölsün artık ya.
Kamera. <laughs>
Bu kadar para verdik, uçarım şimdi bu kameraya. <laughs> Sabah bu arada bir çekimim var, gel. Bu arabayla çekimim var sabah.
Şimdi Muhammed abi çıkıp ne yapıyorsun lan arabama?
Yarın bununla çekimdeyiz. Bu aslan parçasıyla çekimdeyiz yarın. Ey maşallah, ey maşallah. Benim hayalimdeki araba da bu işte arkadaşlar. Çek çek, F30 çek.
Mutlu musun ha?
Ya, yürü git.
İstiyor mu? Çok mu istiyorsun?
Ne oldu lan? Bak.
Hadi yürü ya. Hadi gidelim, geç kaldık.
Ayağındaki arabayla yan yana durduk. Hadi gidiyoruz biz.